Sabah namazında kunut yapan Şafii bir imama uyan Hanefi ne yapmalıdır? Hanefi mezhebine göre kunut sadece vitir namazında yapılır ve mahalli de vitir namazının üçüncü rekatında Fatiha ile Zamm-ı Sure'den sonradır. Fatiha ile Zamm-ı Sure okunur, ondan sonrasında kunutta bulunulur. Yani Allah Zülcelal'den niyazda, talepte ve duada bulunulur. Bunun dışında Hanefi mezhebine göre herhangi bir zamanda, herhangi bir vakitte kunut yapılmaz. Allah Resulü'nün yaptığına dair bir takım rivayetler vardır. İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiği üzere o sadece belli bir zamanla alakalıdır. Daha sonrasında Allah Resulü bunu yapmamıştır ve bu rivayetten dolayı da bu da nesh olunmuştur. Hanefi mezhebinin kunutaki bakış açısı bu şekildedir. Yani sadece vitir namazının üçüncü rekatında yapılır. Şafii mezhebine göre ise Şafii mezhebinde asıl olan görüşün Allah Resulü'nün sabah namazında ikinci rekattan sonra kunutta bulundu rivayetleri olduğundan dolayı onlara göre kunut sabah namazının ikinci rekatından sonradır. İşte bu şekilde Şafiilerin kabul etmiş olduğu görüş de kunutun ilk sabah namazının ikinci rekatından sonrası olması görüşü olduğundan dolayı Şafiiler ikinci rekattan sonra yaparlar sabah namazını. Peki bu şekilde sabah namazının ikinci rekatından sonra kunut yapan bir imama uyan Hanefi ne yapacaktır? Yani diyelim Şafilerin yaygın olmuş olduğu, bugün doğuda olduğu gibi mesela doğudaki Müslüman kardeşlerin Şafilerin çoğunlukla olduğu bir muhite gitti bir Müslüman ve imam da Şafi, dolayısıyla ikinci rekatta e, imam kunutta bulunacak. Bize göre ne olması lazım? E, normalde orada kunut mahalli yok. E, normal namaz devam edecektir. Ancak Şafiler ne yapıyorlar? İkinci rekatta kunut yapıyorlar. Burada İmam Ebu Yusuf'a göre Şafii mezhebi imamına uyulması, çünkü imam namazda metbu tabi olunan kişi olduğundan dolayı imama uyması gerekir. Ve doğru olan da imama uymaktır. Yani imam kunut yapıyorsa kunut yapmalıdır der Ebu Yusuf. Ancak mezhepte asıl olan görüş ve tercih edilen görüşe göre ise Ebu Hanife Hazretleri'nin ve İmam Muhammed Hazretleri'nin tercih etmiş olduğu görüş onların içtihadı olan görüştür. Orada kunut yapılmaz ve cemaat olan Hanefi, Şafii imam kunut yaparken hareketsiz olarak ayakta bekler. İmamını bekler. Çünkü orada kunut yapılmak nesholunmuştur. Nesholunan bir şey ile hareket etmek doğru değildir. İmamın buradaki kunutu tıpkı beşinci rekatı beşinci rekata kalkması gibidir. Bundan dolayı imama uymaz, ayakta bekler. Mezhepte tercih edilen görüş de bu görüştür. O zaman bugün bir kardeşimiz demin dediğimiz gibi Şafilerin yaygın olmuş olduğu bir yerde sabah namazı kılacak olursa asıl olan imama uymayıp orada ayakta beklemesidir. Sonrasında zaten kunut bittikten sonra imamla devam etmesidir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.